Sevgili seyirciler, halk türkülerimizde öyle deyişler vardır ki, sadeliğinde derinlik, basitliğinde genişlik ve ifadelerde erişilmezlik vardır. Alır götürür insanı bir yerlere. Dikkat çeker kanıksayıp geçtiklerine. Akıl hayran, gönül mest ve tefekkür doymuş olur bu dizelerde. İşte bir misal. Defineye malik viraneler var. Sürekli zahirin, dış yüzün cazibesine veya görüntüsünün çağrıştırdıklarına aldanan insanları anlatır. Bir hazineye kendi kafasındaki ölçülerle baktığı için değersiz zannedenlerin hazin çelişkisidir bu. Varlığa gönül penceresinden vicdan diliyle bakanlar, varlığı farklı okurlar. Mevlana Hazretleri gibi birisi o demde semaa kalkar. Nadanlar o dili bilemedikleri için eleştirirler. Behlül Dana gibiler hayatın nimetlerine kapanır ve varlığı zahidane seyre dalarlar. Yine aynı kıymet bilmezler, meczup der geçerler, tebessüm ederler. Zincirin her iki halkasını uzatmak mümkün. Sağlam kriterlerle bakınca ise kim akıllı, kim deli nasıl ayırt etmeli? Sevgili seyirciler, bu bölümde insanların şirli, yani kafadan hasta dedikleri hiç evlenmemiş bir hanımefendinin hikayesini ekrana getiriyoruz. Defineye malik bir viranenin düşündüren hikayesi. Yaşanmış hayat hikayelerinden sırlar dünyasına yolculuğumuz devam ediyor.
Muhterem kardeşlerim, eğitilmemiş insan kontrol altına alınamayan ateş gibidir. Vereceği zararın boyutunu önceden kestirmek zordur. Ateş nasıl kontrol altında tutulmalıysa, barajın önüne nasıl set çekmek gerekirse, insanı da eğitmek şart.
La havle. Senin ne işin var burada? Hadi. Hadi yürü git. Hadi hadi. Yürü.
Koca Yunus nasıl diyor? İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen ya nice okumaktır. Asıl önemli olan nesillerimizi ilim irfan sahibi yapmaktır. İlmi olmayan kendini bilmez. Kendini bilmeyen Allah'ı bilmez. Allah'ı bilmeyen biri de kimseye, hiçbir şeye saygı duymaz. Demek ilmin gayesi Allah'ı bilip anlamaktır. Evlatlarımıza bunu öğretecek yeni muallimlere muhtacız. Bu kutsal yükü omuzlayacak yeni öğretmenlere su kadar, hava kadar ihtiyacımız var kardeşlerim.
Müdürümüzden öğrendiğime göre okulumuza 3 yeni öğretmen atanmış. Üçü de sıcak yuvalarından ayrılıp, rahatlarını terk edip kendi istekleriyle bu kasabaya gelmişler. Gönüllü olarak gelen bu gençlere sahip çıkalım. Ne ihtiyaçları olursa elimizden geldiği kadar temin etmeye çalışalım.
Hoş gelmişler. Hoş gelmişler. Yine mi geldi bu? Ben bağlarım. Develeri ben bağlarım. Ben bağlarım develeri. Bağlarım ben. Hoş gelmişler. Uzaktan gelmişler. Develeri ben bağlarım. Hoş gelmişler. Uzaktan gelmişler.
Git, git.
Ben bağlarım. Ben bağlarım. Hoş gelmişler.
Kalacağınız yer burası.
Abi emin misin? Burası yıkılmaz değil mi?
Biraz eskidir ama idare eder.
Buraya saraylarda yaşamaya gelmedik değil mi arkadaşlar? Hem mekanı şereflendiren içindeki insanlardır. Öyle değil mi Erdinç?
<laughs> Doğru söze ne hacet. Hadi o zaman bir an önce başlayalım eşyaları indirmeye.
Hadi.
Hoş geldiniz. Siz yeni gelen öğretmenler olacaksınız.
Evet, merhaba.
Nereden geliyorsunuz?
İstanbul.
Vay be. Sen kalk. Gül gibi İstanbul'u bırak, kervan geçmez bir yere gel. Bakalım siz ne kadar dayanacaksınız?
Anlamadım.
Buraya gelen öğretmenlerin en babası 6 ay dayanabildi de ondan. Mahrumiyet bölgesi burası, mahrumiyet. Ne ilaç gelir buraya, ne defter, ne kitap.
Ama öğretmen geldi işte.
Buraya gelmek için deli olmak lazım, deli.
Develer! Develer nerede? Develer, develer nerede ha? Ne ettiniz? Ne ettiniz? Ben bağlarım onları. Ha?
Git buradan.
Ne ettiniz onları?
Hadi git buradan. Hadi, hadi, hadi git.
Ne ettiniz? Develer, develer, develer. Ben bağlarım.
Bu kim?
Bağlarım.
Şirli derler burada. Kafadan kontaktır biraz.
Ah, develer biliyor musunuz? Haşır haşır geldi. Haşır, haşır, haşırı bilir misiniz? Ha, bilir misiniz?
Haşır. O nedir?
Ah, develer, develer haşırdadı mı?
Ne bileyim, deli işte.
Ha, haşır haşır.
Neyse.
Ha, develer.
Hoş geldiniz diyeceğim ama pek hoş bulmayacaksınız buraları.
Uzaktan geldiler. Uzaktan geldiler. Develer, develer uzaktan geldiler. Develer çok, çok uzak.
Neyse, hadi indirin bakalım.
Ben bağlarım. Develer, develer geldi. Uzaktan. Ha, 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 haşırı bilir misiniz? Ha, develer. Ha, ha, haşırı bilir misiniz? Haşır, haşır. Develer haşırdadı mı? Ha, haşır, haşır.
Eyvah, yandık ki ne yandık. Evin eskisine neyse ama karşılaştığımız şu ikisine baksana.
Haşırı bilir misiniz? Haşır.
Biri deli, diğeri ise...
Haşır, haşır, haşırı bilir misiniz?
Hadi hadi oflayıp puflama da el at şu eşyalara.
Haşır haşır diye geldi develer.
Koca kasaba.
Develer.
İkisine bakıp bütün insanları aynı belleme. Hem gün doğmadan neler doğar. Hatırlasana biz ne zor cevizlerle karşılaştık.
Haşır haşır diye geldi develer.
Değil mi Erdinç Hoca?
Haşır, develer. Develer haşırdattı mı?
Evelallah.
Haşır, haşır.
Hepsi de nasıl pamuk şekerine döndüler.
Develer. Çok uzaktan geldi.
Kerim hocam, yeter ki sen niyetinden vazgeçme.
Develeri bağladım.
Sadakatli ol.
Çok uzaktan geldi.
Buyur hocam. İçelim de şöyle bir yorgunluğumuzu atalım ha.
Sağ ol Kerim.
Erdinç. Dalıp gittin abi.
Ya evi hatırladım birden. Anamı, babamı, kardeşlerimi. Türkü de öyle içli ki. Ah İstanbul ah.
Oo hocam. İlk günden böyle su koyuverirsen işimiz var.
Artık görev yaptığımız her yer İstanbul olmalı bizim için. Rahata alışık olduğumuz günler geride kaldı arkadaşlar. Şartlar neyse o. Hem artık senin yeni bir ailen var. Öğrencilerin.
Ayrıca türkü İç Anadolu'ya ait. İstanbul'a değil.
Ya.
Ya tamam tamam. Bundan sonra İstanbul falan yok, tamam mı?
İstanbul dediniz de hocam. Şimdi iyi de kışı ne yapacağız? Buraların kışı İstanbul'a benzemez diyorlar.
Ne yapalım Kerim? Şikayete hakkımız yok. Çünkü biz istedik buralara gelmeyi. Sonra buradaki insanların canı can değil mi?
Evet doğru. Bu arada bunlar ne olacak? Reçeller, salçalar.
Ya bize bir buzdolabı lazım.
Hı hı, haklısın.
Bilal Sönmez.
Benim öğretmenim.
Tamam Bilal. Bundan sonra seni boynundaki silgiden tanıyacağım. Neslihan Demirci.
Yok öğretmenim. O okula gelmiyor.
Neden?
Babası göndermiyormuş galiba.
Allah Allah. Nerede oturduğunu biliyor musun?
Evet öğretmenim.
Tamam.
Cemal, senin nasıl geçti ilk gün bakalım?
Gayet iyiydi. Ben de çok memnunum çocuklardan. Hepsi de pırıl pırıl maşallah. Arkadaşlar siz gidin. Benim bir işim var. Halledip geleceğim. Ama buzdolabı için de bekleyin. Beraber hallederiz.
Tamam. Tamam.
Hayırdır hocam? Ne işi bu?
Ya sonra anlatırım.
Hadi Allah muvaffak etsin.
Şirli? Şirli! Çocuklar dağılın. Dağılın, rahatsız etmeyin. Dağılın. Nasılsın, iyi misin Şirli?
Haşır, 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 haşır. Develer haşırdadı mı develer? Ha? Develer geldi uzaktan. Haşır haşır. Develer geldi. Develer geldi. Develeri bağladım. Haşır, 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 haşır. Haşır, haşır develeri bağladım. Haşır, haşır, haşır. Develeri bağladım. Develer geldi uzaktan.
Merhaba. Adın Neslihan değil mi? Neslihan mı?
Evet.
Ben senin yeni öğretmeninim. Ama sınıfta seni göremeyince merak ettim. Seninle tanışmaya geldim. Söyle bakalım neden okula gelmiyorsun? Yoksa okulu sevmiyor musun?
Hayır, seviyorum. Hem de çok seviyorum ama evde işlerimiz var.
Ne oldu hoca? Niye geldin buraya?
Yine karşılaştık. Hoş gelmiştik kasabaya, yine hoş karşılanmak isteriz.
İyi, buyur. Geç öyle. Geç. Ne istiyorsun?
Çocuğunuzun geleceğiyle oynuyorsunuz. Bunun farkındasınız değil mi?
Bizim geleceğimizden sana ne? Hele kızımın geleceği seni hiç ilgilendirmez. Söylesene, senin asıl maksadın ne?
Tek bir maksadım var ve tek bir merakım. Neslihan'ı neden okula göndermiyorsunuz?
İster gönderirim, ister göndermem. Tasası sana mı düştü?
Elbette bana düşer Osman Bey. Bu benim görevim.
Git görevini okulda yap. Benim işime karışma.
Benim görevim okul değil. Hem kendisine sordum. Çocuğunuz okula gitmek istiyor. Neden mani oluyorsunuz?
Hoca, sen şehirden gelmişsin. Köy yerini bilmezsin. Evde, tarlada bir sürü iş var. Onları kim yapacak?
Onun yapacağı işten ne bekliyorsunuz? Okula gitmek onun da hakkı.
Hakkının ne olduğunu ben bilirim. Hem diploma alacak da ne olacak? Başı göğe mi erecek?
Mesele sadece diploma değil Osman Bey. Neslihan hayatı anlamalı. Varlığın dilini, kuşlar, ağaçlar, her şey. Her şey insana bir şeyler fısıldıyor. Yer gök konuşuyor. Bütün bunları ancak okuldan alacağı eğitimle duyabilir.
Bak hocam, bu kız daha kendi kitabını okuyamıyor. Nerede kaldı ağacı kuşu böceği okuyacak?
İyi ya işte. Önce kendi kitabını okur, sonra da... Bakın, kızınızın kanunen de okula gitmesi gerekiyor. Şu anda suç işliyorsun. Yarın Neslihan'ı ya okulda görürüm ya da gerekeni yaparım.
Elinden gelen arkana koma. Polis mi geldin başımıza, jandarma mı? Ben seni gibi kaç tane hoca gördüm.
Ama bizim gibisini görmemişsindir.
Çekil git. Bir daha evimize gelip bizi rahatsız etmeye kalkma. Hadi kızım, sen de içeri.
Hadi.
Nereye arkadaşlar?
Ha, biz de sana bakmaya geliyorduk.
Buzdolabı işini halletmek için mi?
Onu zaten biri halletmiş. İşte burada. Baksana şuna.
Kim getirmiş bunu?
Bilmiyoruz.
Allah razı olsun da insan bir haber verir değil mi?
Kasabalı yardımcı olmak istemiş. Çok ilginç.
Cemal, bu kadar takma artık kafana. Ne yapalım? Çocuğu alıp zorla okula getirecek değiliz ya.
Göz göre göre o çocuğun okula gelmemesini içime sindiremiyorum. Ne olursa olsun o çocuğu okula getirmenin bir yolunu bulmalıyım.
Bu kasabanın insanları biraz tuhaf. Hele Osman Bey. Ne inat adammış be?
Ama onların da gönüllerine girecek bir yol vardır herhalde.
Mutlaka bir yolu vardır. Burası Anadolu. Burada insanlar yanlış da inat etmezler. Yeter ki biz doğruyu usulüne göre anlatabilelim.
Haşır haşır. Develer, develer uzaktan geldi. Develeri bağladım. Develer, develer çok uzaktan geldi.
Şirli? Şirli?
Haşır geldi. Haşır haşır. Haşır haşır geldi develer.
Yok canım. Daha neler?
Develeri bağladım. Develer çok uzaktan geldi. Uzaktan geldi develer. Haşır haşır geldi develer. Develer. Develeri bağladım. Develeri bağladım.
Allah Allah. Şirli mi? Olamaz.
Bence de. Ama ondan başka kimse de yoktu yolda.
Her kimse bayağı hızlıymış demek. Bu hurma ne oluyor peki?
Hı? Belki buraların bir adetidir.
Bu sefer yakalayacağım.
Hadi kalkın.
Şirli dur biraz.
Şirli, neden getirdin bunları?
Develer, develer gelince ben de getirdim. Ha, getirdim. Develer, develer gelince getirdim. Haşır, haşır diye yürüdü develer. Haşır, haşır.
Ne devesi?
Ha, haşır, haşır. Develeri bağladım. Ha, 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 istemem.
Al bunları Şirli.
Ha, ha, ben develeri bağladım. Ha, bağladım. Ben bağladım. Ha, develeri İstemem, istemem, ben bağladım.
Şirli.
Develeri bağladım. Ben bağladım. Develeri bağladım ben. İstemem, istemem. Ha, bağladım ben. Bağladım. İstemem.
Hadi içeri geçelim.
Develeri bağladım.
Neslihan bugün de gelmedi.
Madem göndermiyor, ihbar edelim biz de o zaman.
Boşuna uğraşmayın.
Nasıl? Ne demek uğraşmayın?
Siz buradakilerin ne inatçı olduklarını bilmezsiniz. Hele Osman, onu hepten boş verin.
Bu boş verilecek bir konu mu hocam? Bir insanın hayatı söz konusu. Onun bu ülkeye ne büyük hizmetler yapacağını kim bilebilir? Bir şekilde babasını ikna etmemiz lazım.
Belalıdır oğlum Osman. İnadım inattır. Bulaşmaya gelmez.
İnat. Affedersiniz ama insana yakışmaz İlhan Bey. Çocuğuna aslında nasıl büyük bir kötülük yaptığını bilse asla böyle davranmazdı. Ona bir kere daha anlatmam lazım.
Ne anlatacaksın o vurdum duymaz Osman'a ha?
Ona cehaletin en büyük düşman olduğunu, ilmin ise vefalı bir dost olduğunu, ilmin irfana götürdüğünü, irfanın da marifete taşıdığını anlatacağım.
Ben bile anlamadım. Osman anlar mı sanıyorsun bu tumturaklı sözlerden?
Sen bu köylüyü küçümseme hocam. Bunlar bilgisiz olsa da basiretsiz değillerdir. Osman Bey mutlaka anlayacaktır.
İhbar edersin gönderir. Ama bir iki gün sonra bakarsın eski tas eski hamam. Ben yıllardır öğretmenim burada.
Bakın İlhan hocam, bizim işimiz bu çocukları eğitmek. Ay sonuna kadar maaş beklemek değil. Çocukları mutlaka okula getirtmek zorundayız. Biz de ne engel olursa olsun bunu sağlayacağız ki görevimizi yapmış olalım.
Doğru, haklısın.
Merhaba.
Merhaba.
Selamun aleyküm. Osman Bey, Neslihan'ı niye göndermediniz?
Sen benim başıma bela mısın be?
Bela olmak değil. Size gerçekleri göstermek istiyorum Osman Bey. Bakın, tamam Neslihan sizin kızınız ama siz onu okula göndermemekle evladınıza en büyük kötülüğü yapıyorsunuz.
Evlat benim değil mi? İstediğimi yaparım. Hem sonra kız haliyle okuyup da ne yapacak? Bari evde iş yapmayı öğrensin. Yarın kocaya vardığında bunlar lazım hoca.
O daha çocuk. Koca adamlar kahvede otursun, çocuklar okul zamanı tarlada evde çalışsın. Reva mı bu?
Hoca, senin bir şeyden haberin yok konuşuyorsun. Hem onu okula göndersem masrafını kim karşılayacak? Tarladaki işi kim yapacak? Parayı kim kazanacak ha?
Peki Osman kardeş, sana bir teklifim olacak. Ayda ortalama ne geçiyor eline?
200, 300 falan. Niye?
Eğer derdin sırf paraysa Neslihan'ın masraflarını ben karşılayacağım. Sana da onun getireceğinin fazlasını vereceğim. Şimdi gönderiyor musun Neslihan'ı okula? Ha?
Doğru mu diyorsun sen?
Ben öğretmenim Osman Bey. Öğretmen yalan söylemez. Şimdi söylesen, Neslihan'ı okula gönderiyor musun, göndermiyor musun?
Yılmaz, çay getir öğretmene.
Getiriyorum abi.
Develer geldi. Develeri bağladım ben.
Develer geldi. Haşır haşır geldi. Ben bağladım. Haşır haşır.
Şirli?
Ha? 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 Ha?
Şirli, neden böyle yapıyorsun? Neden getiriyorsun bunları?
Ha? Ha? Haşır, ha, haşır, haşırı bilir misin sen?
Ne?
Ha, haşır.
Hasır mı demek istiyorsun? Ne demek istiyorsun?
Ha. <laughs> Yok bu haşır, haşır haşır. Develer geldi. Haşır haşır develer geldi. Develer.
Bak ben ne demek istediğini anlamıyorum. Ama bizim bunlara ihtiyacımız yok. Tamam, anladın mı?
Ha, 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 sizin yoksa benim ihtiyacım var. Ha, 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 haşır haşır haşır.
Ya sabır. Hay Allah'ım ya Rabbim.
Haşır haşır. Develer geldi, geldi, geldi develer.
İlhan Duran.
Buradayım öğretmenim.
Emin Sorgut.
Buradayım öğretmenim.
Hocam vallahi evinde ne var ne yoksa bize taşımıştır herhalde.
Söyledim ihtiyacımızın olmadığını ama sizin yoksa benim var diyor.
Ne demekmiş o öyle?
Kendine göre söylemek istediği bir şey var herhalde. Neslihan? Hoş geldin Neslihan.
Hoş bulduk öğretmenim.
Merhaba.
Yok.
Öyle anlaşmamış mıydık?
Hocam, ta İstanbullardan bu yaban memlekete gelmişsin. Bir kırık dam altında bir kuru memur maaşına talim ederek mahrumiyet içinde yaşamaya çalışırsın burada. Ama gördüm ki o maaşta da gözün yokmuş. Buralara sırf benim çocuğuma benden daha çok sahip çıkmak için gelmişsin.
Hadi bakalım. Ders saati geldi.
Biz köylüyüz hocam.
Hepinize iyi dersler.
Kafamız çiftten, çubuktan başka bir şeye pek çalışmaz.
Hadi şimdi siz.
Ama biri tarlayı gösterdi mi bize, onu canımızı dişimize takarak sürmeyi iyi biliriz.
Hadi. İçeri. İyi dersler.
Bunlara gelince, biz gerçek kıymetlerini bilememişiz. Şimdiden sonra sana emanet. Eti senin, kemiği bizim. Öyle işte. Zaten kendi çok istemişti.
Hadi gidelim Neslihan. Sınıfımıza gidelim.
Ya hocam bir şey soracağım ya. O çocuk için maaşının yarısını vermeye gerçekten hazırdın değil mi?
Elbette Erdinç. O çocuğu kazanmak, parayı kazanmaktan daha önemli. Ya bu arada soğan bitmiş.
Kapının önüne bak Şirli getirmiştir diyeceğim ama 3 gündür de uğradığı yok.
Sahi ya. Bir gün bile aksatmazdı. Ortalıklarda da hiç görmedim. Başına bir şey gelmiş olmasın.
Ya sanmam hocam. Belki de en sonunda anladı bir şeye ihtiyacımız olmadığını ha?
Sizin yoksa benim ihtiyacım var diyordu. Neye ihtiyacı vardı acaba?
Arkadaşlar neredesiniz?
Ne oldu Kerim?
Kahvenin önünden geçerken söylediler. Şirli.
Ne olmuş Şirli'ye?
Bir balıkçı dün gölün kenarında görmüş onu. Biraz önce eşarbını bulmuşlar. Birkaç kişi cesedini aramaya çıkmış.
Yürüyün gidiyoruz.
Hadi.
Bulabildiniz mi bir şey?
Yok.
Nereden biliyorsunuz göle düştüğünü? Evine baktınız mı?
Baktık, bomboştu. Ne bir eşya kalmıştı ne de başka bir şey.
Bunu da arka tarafta gölün öbür ucunda bulduk.
Belki göle düşmemiştir. Civarı kontrol etsek.
Evet. Hadi gelin benimle.
Hadi.
Şirli! Şirli! Şirli bizi duyuyor musun?
Ne oldu? Bir şey var mı?
Yok, bir şey bulamadım.
Yok.
Bir şey görüyor musunuz?
Hayır. Şirli!
Gelin bir de bu tarafa bakalım.
Ha bu yandan ha. Bu yandan gelin. Şirli! Şirli!
İnşallah başına bir şey gelmemiştir.
Sabah ola hayrola. Yarın bakacağız artık. Hadi gelmiyor musun?
Birazdan gelirim.
Şirli. Şirli bu. Şirli nereye gidiyorsun?
Gidiyorum hocam. Gidiyorum artık.
Gidiyor musun? Ya ihtiyacın? Bir şeye ihtiyacın vardı senin.
Ben ihtiyacım olan şeyi aldım hocam. Haşrı unutma hocam. Haşrı unutma.
Bismillahirrahmanirrahim. Huvallahu la ilahe illa hu alimul gaybi ve'ş-şehade huve'r-rahmanur-rahim.
Hocam, hocam uyan. Cemal hocam. Uyuyakalmışsın burada.
Hocam bir şey mi oldu?
Şirli'yi gördüm rüyamda.
Ya iyice etkiledi bu mesele seni.
Hayır Erdinç. Başka bir şey bu. Rüyamda bir devenin üstünde gidiyordu.
Devenin üstünde mi?
Evet. Büyük bir ışığa doğru gidiyordu.
Cemal hocam, cidden kafan karışmış senin. Haşır haşır diye ortalarda dolaşan bir meczuptu işte.
Bunu da söyledi. Haşrı unutma dedi. Haşrı. Kur'an sesi.
Ne oldu? Ne oldu?
İşte buldum.
O ne hocam?
Haşr suresi.
Hı?
Medine'de inmiş bir sure. Surede hicret edenlerden, her şeylerini terk edip göçenlerden bahseder. Yani muhacirlerden. Tıpkı bizim gibi muhacirler.
Ve ensardan. Yani onlara yardım edenlerden bahseder.
Hı hı. Daha önceden Medine'yi yurt edinmiş ve gönüllerine imanı yerleştirmiş olan kimseler, kendilerine göç edip gelenleri severler ve onlara verilenlerden dolayı içlerinde bir rahatsızlık hissetmezler. Kendileri zaruret içinde bulunsalar bile onları kendilerine tercih ederler. Kim nefsinin cimriliğinden korunursa, işte onlar kurtuluşa erenlerdir.
İşte onlar kurtuluşa erenlerdir. Develer, hurmalar. Haşr suresi.
Bize bir şey anlatmaya çalışıyordu.
Haşrı, haşrı, haşrı bilir misin sen haşrı?
Hasır mı demek istiyorsun? Ne demek istiyorsun?
<laughs> Yok, haşrı, haşrı. Develer geldi. Haşır, haşır, develer geldi.
Ben ihtiyacım olan şeyi aldım hocam. Haşrı unutma hocam. Haşrı unutma.
Biz muhacirdik, o ensar. O bize verirken aslında neler neler kazanıyordu. Şimdi ise o muhacir oldu. İnşallah hicretinin sonu o mukaddes ışıktır.
Herkes şirli der geçerdi değil mi hocam? Ama dilerim Allah'tan inşallah hepimizi de o mukaddes yoldan yürüyecek kadar şirli yapar. En az onun kadar şirli.
Ben bile deli sanmıştım. Kim deli, kim akıllı bilmem ki.